Aa, ne oldu be? Dostlar selam. Herkese selamlar. Yeni yıl hepinize hayırlı olsun. Kutlamalara geldik. Birazdan eee, saat kaç şu an? on beş dakika sonra ilk eee, gösterim olacak. Evet, on beş dakika sonra çocuklar için olan saat dokuzdaki ilk fişekler olacak. Havai fişek. Bir deneme yayını açtım şimdi. Bakayım arayana, mesaj atan atana telefonda. Ee, nasıl görüntü kalitesi falan? Yayın
Burada her şey o kadar ucuz ki yani.
Yayın kalitesi nasıl yazar mısınız? <laughs> İyi mi? İyi bari. Biraz on beş dakika sonra buradan açayım o zaman. Hem hem Opera House'tan atılıyor hem de şuradan. Tamam. Tamam, on beş dakika sonra açacağım. Tamam mı? Bu deneme yayınıydı. Sonraki yayında on ikide açılacak zaten. Şey on ikide olacak havai fişek. Tamam, hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. on beş dakika sonra yayındayım.